Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in mutfağına hoş geldiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Herkese iyi günler.
Babamın kanalına hoş geldiniz. Hayırlı günler. Bugün koronalı günden yine sizlere sevgiler, selamlar gönderelim. Kaçıncı günümüz? Üçüncü günümüz bugün.
Evet.
Evdeyiz, dışarı çıkamıyoruz her zamanki gibi. Kayısılı çorba istedik canımız. Bugün de onu yapalım dedik. Şöyle malzemeleri yıkadık arkadaşlar. Fasulyemi haşladım, nohudumu haşladım güzelce. Yumuşak. Kayısılarımız vardı. Anamın kayısısı, son kayısılarımız bunlardan. Zaten normalde yemiyoruz. Böyle şeylerde tüketiyoruz ancak. Şurada da 1,5 bardak şeyimiz var, bulgurumuz.
Bulgur.
Ben bunları yavaştan suyumu kaynattım arkadaşlar. Suyum kaynıyor. Yavaş yavaş hepsini dökeyim. Vallahi maskeyi çıkarmıyoruz. Maskeli konuşuyoruz.
Bizim
Bizimkiler iyi oldu. Murat'ın da biraz bugün daha iyiler arkadaşlar. Bugün de Rahime kötü. Hepsini banyo yaptırdım. Yatırdım. Yattılar. Biraz kendilerine geldiler. İlaçlarını içtiler. Hepsini döküyorum ben bunları.
yok mu?
Bol bol olsun ya. 2 gün içirdim baba sana artık. <laughs>
Bu içirir, bu 2-3 gün içirir, bir şey olmaz buna.
He?
2-3 gün içirir, buna bir şey olmaz.
He. Aynen. Şöyle bulgurumu da salayım arkadaşlar.
Dur.
Biraz kaynasın. Ondan sonra kaynadıktan sonra şöyle pekmez aldım. Pekmezimi dökeceğim. Onu sonra tatlandırmak için de az bir şey şeker atacağım içine. Birazcık da tuz atacağım.
Al sana çorba. Bunda bir şey ne? Öbüründeki ne?
Onu tavuk vardı. Köy tavuğu. Onu koydum, haşlanıyor arkadaşlar.
Evet.
Bugün tavuk pilavı yapacağım yemek olarak. Yanında da böyle çorba içeriz keyfine. Babam bulgur pilavını mı ister? Pirinç pilavını sevmiyor herhalde sen. Bulgur pilavı yapalım değil mi? Etli, sulu, et sulu.
Evet. Bulgur pilavı yok.
İyi olur. Bulgur pilavıyla tavuğumuz var bugün de yemeğimizde. Bunu ayrıyeten öyle içelim diye yapıyoruz arkadaşlar. Keyfine babamın da canı istemiş. İyi olur. Bizimkiler de severler. Geçenki yaptığımız sütlü çorbayı bitirdik. O da güzel olmuştu.
Murat'ın ellerine sağlık.
Murat'ın, evet.
Onu Murat yaptırdı.
Bunu da ben yapayım dedim. Şimdi böyle kaynamaya koyuyoruz arkadaşlar. Biraz kaynadıktan sonra pekmezini dökeceğim.
3 dakikada pekmezi kaynadı mı? Hazır.
Evet. Pekmez şeker dökerken görüşelim.
Evet.
Ezanımız okunuyor arkadaşlar. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah.
Aziz Allah.
İkindi oldu.
La ilahe illallah. Şefaat ya Resulallah.
Güzelce kaynadı. Şurada suyumuz vardı, onu da kapatayım. Pekmezini şimdi ilave edeceğim arkadaşlar. Bunun hepsini dökmeyeceğim. Renk versin diye şöyle yarısından çoğunu biraz dökelim. Heh.
Arkadaşlar Murat tuz atma diyor içine. O benden daha iyi bilir. Tuz katmayacakmış. Sade şekeriyle pekmezi yeterliymiş ona.
Bu tatlı niyetine ya.
He. Şimdi şöyle bir karıştırayım. İyice renk verdi zaten. Koyulaştı, böyle kırmızı oldu. Şimdi biraz da şekerini ilave edelim. Şekerini göz kararı yapıyorum arkadaşlar. Tadına bakayım.
Tamam yeter.
Heh, yeter. Şöyle güzelce bir karıştırayım. Sonra kaynamaya alacağım ben bunu iyice. Bulgurları biraz daha şişsin. Kapatırız arkadaşlar.
Bunun bulguru pişti mi öbürleri tamam zaten.
Evet. Şöyle daha bulgurları tam pişmedi. Kaynıyor ama şöyle görüyorsunuz.
Bunun bir eksiği
Ne?
üzümü.
Kuru üzümü. Kuru üzüm yokmuş arkadaşlar. Ben gittim markete. O yüzden pekmez aldım. Renk versin diye. Bugün de yılbaşı şeysi, her taraf kapalı. Şimdi kuru üzüm aramayayım diye bu şekilde kaynamaya bıraktım. Şöyle altını biraz kısalım. Yemeğimizi hazırlarken o zaman görüşürüz arkadaşlar. Bunu da göstermiş oluruz yine.
Evet değerli dostlar.
Etin suyu da şeysi de yağsı da olur. Şöyle biraz yağ döktüm.
Az dök. Yağsını az dök. Sade az bulgur kavuracaksın ya olmuş.
Evet.
O da.
Evet arkadaşlar, bizim şeyimiz hazır.
Az ötene çıksın. Hah.
Yağımız açık kavrulsun. Etimizi de açalım bakalım. Bu şey etiydi. Şu da çikolata baba ağzına. Ah.
Köy tavuğu muydu bu?
Köy tavuğu sayılır. Yusuf abinin tavuğuydu.
Ha.
Baksana sarı cenaze olmuş suyu ne.
He.
Bu sudan yapacağım arkadaşlar, tatlı olur.
Hatta he, bu tavuk yine tatlı olur.
Şöyle dursun şurada. He.
Bu düdük nasıl düdükmüş?
Biraz kolum.
Ben ilk defa görüyorum böyle düdüklü.
Bu mu?
He.
Bunu burada siteden vermişlermişmiş. Çok güzel, çok güzel pişiriyor.
He. He.
Bir tane daha düdüklüm var da. Onda da bunu pek beceremiyor, Murat şey diyor. Şöyle az bir şey atayım arkadaşlar.
Yeter.
Önce onu bir kavurum. Güzelce kokulu olsun. Yani yeşilliklerimizi yıkadım. Şur babam turp almışmış. Turp da doğrayayım. Turpuna iyi tatlı gider.
Bu tavuk şey yani köy tavuğu gibi burada açıkta geziyor. Böyle şey tavuğu değil, market tavuğu değil yani.
Evet. Evet. Çok büyük değildi de ama iyi tatlı eti var. Ben baktım tadına.
Yağsından da belli sarı duruyor.
Ha. Şey, hazır bulgurdan yapmadım sen sevmezsin diye. O biraz büyük duruyor ya pişince.
Hazır he, hazır bulguru ne yapıyorsun da?
Hazır bulgur kullanıyordum ya. <laughs> Senden istedim işte o yüzden.
He,
Arada bazen canım istedim bundan yapıyorum.
bulgur var ya şeyde şeyimiz var.
Bulgur var canım köyde de ben pek tüketmiyorum işte.
Bulgur.
Aslında en güzeli köy bulguru da.
Şeyi de çok bizim ne buğday var. O de 30 kilo buğday var.
Evet.
Bulgurluk.
Şöyle şuradan bir çömçe alalım.
Satmadık duruyor.
Şöyle çorba mı diyoruz baba biz buna? Çorba değil mi?
He, he.
Kayısı çorbası. Şöyle arkadaşlar bakın bulguru da şişmiş. Bir tencere yaptık vallahi. 2 gün 3 gün içeriz artık bunu. Zaten havalar da soğuk ya.
Anan da yesin, baban da yesin, anan da yesin diyor.
He, güzel oluyor. Rengi de çok güzel olmuş.
Bunu öyle şey içeceksin ya. Şeyin yanında, yemeğin yanında.
Aynen. Keyfine onu.
He.
İlla karnım doysun, doysun diye değil. Bulguru kavurdum. Şöyle bir göster getir.
Hı. Hı. Tamam yeter.
Yeter. Şimdi hepsini atsam çok mu ki baba? İsraf olmasın.
Çok olur ya. Çok olur.
Değil mi?
He. Tamam.
Yeter mi? Tatlı olsun.
Yeter yeter. He. Şimdi bir sulu yemek olsa yine yiyin de.
Evet.
Kaldım
Artık yemekleri çok yapmıyorum arkadaşlar. Kaldım ertesi gün bunları yedirmek zorunda kalıyorum.
israf olur.
O yüzden israf da olmasın. Dünkü patatesten de var birazcık. Arttı. Annemin biberini çıkardım. Anamın biberini atacağım birazcık içine. Şimdi kışın bir şey olmaz bunlara. Geçen birisi yazmışmış rengi nasıl güzel diye. Gerçekten de çok güzel, kıpkırmızı olmuş.
Perihan Kalyoncu bacım yazmışmış.
He, o muydu?
Ona da selam olsun.
Evet.
Hepsine selam olsun. Bir tane bir izleyicimiz türkü istemişti ama şimdi biraz rahatsızlık.
Anamın ellerine sağlık, yapıyorlar.
Odaki başka bir videomuzda. Yeter Derman. Yeter.
Yeter değil mi?
Evet. Derman da beni andı.
Derman aradın ya az önce.
Evet.
Tamam önce bir. Çok mu ki bu? İyi de.
Evet.
Açık rengini kırmızılaştırsın, tamam. Orada ocağımı batırmasın diye buraya alıyorum ben.
Evet. Şöyle dökülse olmaz mı?
Çekmesin ya. Sıçramasın diye.
Coz. Ben de sana bakacağım diyor. Şu sıra
Şunun altını kısayım. Az bir şey de tuz atayım.
Kendi kendine. İyi mi suyun?
Bir kaşık daha dökerim. Etin tuzu da vardı. Şöyle azıcık atayım.
He.
Tuzlu olmasın bu sefer de.
Uslu atar.
Şöyle bir çömçe daha dökeyim arkadaşlar.
Heh, yeterli.
O zaman
Bayağı kırmızı oldu baba.
olsun.
Acı olmasın da. <laughs>
O zaman sofrada görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Şşt. Şşt. Şşt.
Yürüyüşe bak. Ne bu, çekirdek mi buldun?
Çekirdek buldu bak.
Şimdi çıkar Arda'nın üstüne masaj yapar.
<laughs>
Tamam, onu çek.
Arda bir de sen selam gönder. Arda konuşmuyor diyorlar.
Merhaba abilerim ablalarım.
Ama sesini kıssana.
Hı?
Ha, masajdan vazgeçti.
Ne oldu? Miyoş ne oldu? Sıcak istiyor, sıcak istiyor bu arkadaşlar. Bunu yiyeceğim ben arkadaşlar. Hı?
Hadi masaj yapmaya gidelim.
Çok da masum şimdi.
Yattı.
Masaj yapmaya gidiyor.
Oo, yiyeceğim küçük kafanı.
Şimdi masajdan vazgeçti.
Mia. <laughs> Arkadaşlar Mia ayakta uyuyor. Bakın.
Sobanın yanında buldu mu yatıyor öyle.
Yattı.
Bu da biliyor sıcağı gider. Geliyor yorganın üstüne yatıyor.
Evet.
Çek koyabiliriz zaten.
Şu kuyruğuna hiç sallamadan durmuyor baksana. Bak.
Çekiyor değil mi?
Arkadaşlar zorluyor. <laughs> Oo, oy bunu yerim ben. Bunu yerim, bunu yerim. Mia'dan rahatı mı var?
Bak hoşuna gitti bak.
Mia'dan rahatı mı var? Hı?
Böyle benim sırtım yapsan benim de hoşuma gider. Oo. Keyifler bütün. Niye?
Takıyorum.
Uyudu arkadaşlar hemen. <laughs> Mia.
Uyumadı, rol yapıyor daha.
Hani gözünü açmıyor hiç.
Karamelli de mi sağ?
Ölür ölü yapıyor ha.
Şşt.
Bak.
Elleme diyor.
Ay kuyruğunu ezmişsin.
Yerine basarsan bir cırmağı kız.
Aşkım kuyruğuna basıyordum valla.
Hı?
Sinirlendi.
O cırnağı bir atarsan.
Tamam. Hı, elleme diyor.
Arka ayağında bir tırnak var.
Evet değerli dostlar. Soframız hazır. Akşam yemeğimizi yiyeceğiz.
Baba sana fanta katayım mı? Yok, şalgam mı katayım?
Tamam.
Pilavımız pişti. Bir bakın bakın tadına.
Vallahi pilavı annemin toz biberi biraz kara kara gibi yaptı arkadaşlar. Herhalde benim biraz elim fazlaya kaçtı. Murat diyor niye bunu kara yaptın? Vallahi toz biberi çok attım herhalde.
Yok yok, tadı güzel.
<coughs> Neyse olsun bakalım öyle. Baba senin bardağın oradaydı herhalde. Onun içinde su mu var?
İçinde su var.
Ha tamam.
Onu şey dökeriz.
Tamam yok. Burada yeni bardak getirdim. Bize afiyet olsun arkadaşlar.
Turpumuz var. Sonra burada yeşillik var.
Allah ne verdiyse. Rahim sana da mı şalgam kattın?
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beğeni atmayı unutmayalım. Abone olmayan abone olabilir.
Arda gel. Çorbalarımızı da koyacağım arkadaşlar da. Yemekten sonra koyayım. Şöyle getirdim yanıma.
Gel baba.
Çorbamız da var.
Dur anne. Otur sen.
Kanalımızda kalın, hoşça kalın. Bize afiyet olsun.
Görüşürüz arkadaşlar.
Herkese hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.